Biraz da mesleği öğrenelim de. Bir kovan da biz yaparız bakalım.
Aracıya bak. Evet. Şöyle bir göster arkadaşlara.
Evet maşallah.
Yenge tesiri balı. O da onu da koy, alacağız.
Bir bölgeden başlıyor,
Evet.
Evet.
yukarıdan aşağı geliyor.
Ne güzel her tarafı doldurmuş.
Muhtemelen bunların hepsinin kendine göre bölgeleri var.
Yavaş. Şimdi kim vardı?
Evet.
Zafer abi onlar seçiyor o bölgeyi ve oradan başlayıp devam ediyor. Yani gerçekten çok güzel. Arının
Nakış, nakış
Ergün abi.
bal yaparken ki özelliğini biliyorsunuz değil mi?
ister
Bu peteği kendisi hazırlıyorsa, e, ortadan başlıyorsa ya da kenarlardan başlıyorsa altıgenlere, ortada bittiği zamanki altıgenle köşedeki başladığı altıgen aynı.
Mehmet abi bir tane de sen çıkar. Göster. Çıkaracağım buradan bal çıkaracağım. Şöyle.
O kadar matematikçi.
Nasıl çıkarayım mı?
Yavaşça çıkaracağım.
Tabii tabii o kadar
Ha.
Yani nakış Bunu böyle
matematikçi. Tabii tabii tabii.
Aha.
Tabii.
mi?
Hafiften.
Ee, onu tamamladıktan sonra araziye çıkıyor.
Şunu al o zaman.
Çiçeklerden işte polenini alıyor, çiçeğini alıyor ve döllenmeyi sağlıyor.
Arkadaşlara Ha.
Bu arada bir ayrı e, faydası dokunuyor.
Bölgeye bakınca da ıhlamurun çiçeğini aldığı
Tabii
Onur sen
için ıhlamurun
tabii.
ses alabiliyor musun?
kokusuyla.
Onların da döllenmesini sağlıyor ayrıca yani arazide.
Koyun abi.
Sonrasında da gelip işte burada gözüktüğü gibi bir noktadan başlamış doldurmaya ve devamını yapıyor. Muhtemelen her arının kendi bir
Şöyle sen çek.
Konuşması gitsin böyle.
peteği var, bir yolu var.
Evet.
O yolu izleyerek bu hareketi e, tamamlıyor.
Geçtiğimiz günlerde meclis başkanımıza da verdik öyle.
Yani Cenab-ı Allah'ın e, örnek alınabilecek, ders çıkartılabilecek, hani e, varlığını anlayabileceğimiz en
Şey niye sıkıyorlar?
O e, sakinleşsin diye mesela.
büyük e, arı, işçi dediğimiz bir
Arı dışarı çıksın diye.
Hmm.
Ha, bu arıya ona gerek yok.
matematik profesöründen daha profesör.
Diğer arılarda mesela uzaklaşması için.
Seyrettiğimiz zaman bile şu
Emniyet.
Evet.
anda
Hı hı. Ya emniyet amaçlı arı sakinleşsin.
Hani arı gibi çalışır deriz ya, gerçekten arı çalışıyor.
Onun şeyini alınca uzaklaşıyor senin olduğun yerde.
Sevgili Mehmet Çekici Bey.
Bir tane de bir şey çıkıyor.
Evet, bir tane de sen çıkar. Ondan
Nereden çıkıyor?
Mesela peteği alıyorsun ya, çıkardın ya,
sonra görüşlerini alalım. Şöyle
Kendin çıkaracağım. O öldü.
sıkıyorsun, arı ondan gidiyor,
Hemen yapıştırıyor.
korkma korkma.
kaçıyor gidiyor.
Ne sıkıntı yok. Bu arı olsun.
Arılar var işte.
Evet Mehmet Bey, nasıl şansına?
Evet.
Evet Mehmet Bey, onu koyduktan sonra görüşlerini de alalım.
Evet. Bunu ayır bana.
O doldurmuş o.
<laughs> Bana hayır diyor.
O doldurmuş o.
<laughs> Bilmiyorum.
Evet, neler söyleyeceksin Mehmet?
Kısmetimiz. Yaklaşık dört beş yıldır geleneksel hale getirdik Zafer'cim. Burada çekimler yapıyoruz. Ben öncelikle tüm bal üreticilerini kutluyorum. Burada e, ıhlamur ormanlarının tam eteklerinde muhteşem bir atmosferde bal üretimi yapılıyor ve her yıl son yıllarda ben bu ıhlamur balını yiyorum ve son derece de şifalı, faydalı, pırıl pırıl zaten. Geçtiğimiz günlerde de verdiğin o balı, poleni, macunu, bir de damla vardı.
Evet. Propolis damla.
Hepsini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımıza takdim ettim.
Afiyet şifa olsun.
Evine getirip yiyeceğini de söyledi.
Afiyet şifa olsun.
İnşallah önümüzdeki zaman dilimi içinde de başkanım Yenice'ye Yenice'ye bir arıcılık yüksekokulu, iki yıllık bir yüksekokul açılırsa hep beraber takip edelim.
İki yıllık.
Çok daha iyi olur diye düşünüyorum.
Gençlerimiz yapsın. Biz Karabük Üniversitesi ile bir
Evet.
Şimdi fabrika var.
çalışma yapalım. Siz onlara vereceğiz.
Hani derler ya fabrika var.
Evet, evet. Bu da açık.
Fabrika yok.
Evet.
Yani burada çalışacak insana ihtiyacı var.
Evet, açık, açık fabrika. Evet.
Yani İsmet Bey gibi gönlünü, emeğini koyacak ortaya.
Evet.
İnsanlar iş arıyorlar.
Çalı, çalışıyorlar bak fabrikada.
İnsanlar iş arıyorlar.
<laughs> Evet.
Vekilim, ben yine şunu söylüyorum Karabük Üniversitesi'ne.
Bundan daha güzel iş olabilir mi?
Gelsinler, açsınlar.
Evet.
otuz kişi öğrenci mi geldi? Ben otuza da vereceğim.
Evet.
O anda götürmesin, ben otuza koyacağım onları. Gelsin
Evet.
Eyvallah.
burayı kullanalım beraber. Kullanalım.
Tabii tabii tabii.
Eğitim alanı olsun burası.
Bir
İnşallah iyi.
Yapalım yani.
altyapı var, burada bir tecrübe var.
Biz arı vereceğiz. Arkadaşlar da verir yani.
Bunların birleştirilmesi lazım.
Evet.
Evet, bu bir hedef olsun.
Bu, bu, bu arada Çetin Müdürümüz de e, önümüzdeki günlerden itibaren herhalde önümüzdeki hafta bir başka ile ya da bir başka önemli göreve atanacak.
Evet, evet. Hedef al.
Ona da Karabük'e yaptığı hizmetleri için teşekkür ediyoruz.
Ya nasip. Ya, evet.
Değil mi? Senin vekilliğin döneminde de çok başarılıydı.
Evet, aynen, aynen, aynen. Çetin Bey de çok güzel görevler yaptı. Sağ olun. Ee, kamuda, kamu yöneticiliği adına güzel hizmetlere vesile oldular. Tabii hem yörenin insanı olması hem de tecrübesi, geçmiş tecrübesi burada güzel görev yapmasına da ayrıca vesile oldu. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bak, ekonomi okuyorlar.
Ekonomi. Okuyorlar.
Okuyorlar.
Okutuyoruz onları biz.
Ha?
İsmet abi sen onu kapatma da. Kardeşim bir fotoğraf çek.
Zafer'cim, orman Yenice Müdürü.
Beraber İsmet abiyle.